Kayıttayız.
Hadi yavrum, hadi beni utandırma.
Günün e, en güzel anlarından birini
Hadi güzelim.
Bence iki.
şu an yaşamaktayız arkadaşlar.
Hadi güzelim.
Bence iki.
Hadi yavrum, beni utandırma canım, gel bakayım.
İki iki.
Ya iki olur, tek olur, üç olur, hiç problem değil.
Canlı yayında e, şu an net olarak görünmemekte fakat
Ses alıyor mu?
Almaz mı?
Ses de mi alıyor?
gördüğümüz kadarıyla
Mercan adetleri sayabilecek mi?
gördüğümüz kadarıyla
Bence erken başladı. Ne gördün?
bir şey göremedim ya.
Yürü be Mert!
Sok.
Hadi. Hadi, hadi.
Sok ona sok. İkili mercan, üçlü mercan.
Evet, tek mercan arkadaşlar. Tek mercan ama yaklaşık e, kırk üç veya kırk dört numara gibi bir şey bu.
Yok ya.
Evet, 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 evet.
Maşallah.
Eh, biraz öncekinin
Evet.
Maşallah.
boyunda ben daha iri tahmin etmiştim.
<laughs> Yok.
Bir kameraya poz.
Oltanı boş bırakma Togo.
Hadi tabii sen de.
Zaten gopez doldu benimkine.
Sen de hadi.